Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün ıı, üç yüz olmayan üç yüz kupa olmayan karakterleri üç yüz yapacağız. Bayağı bir olmayan var, mister P. mister P ile başlayacağım ama neyde girsem veya görev yapayım. Ah. Çift hesaplaşma. Tamam, görev yapmaya karar verdim. Onu daha sonra yaparız. Bu videoyu tam eğer tam bu videoya elli like gelirse yerine yarın ay çarşamba size kupa kasma taktiği çekeceğim. Onu da yapabilirsiniz. Ama yanıma bu sefer iki konuk alacağım. Bazen bu arada kaç düşman yok ettiğimi bilmiyorum ama bayağı iyi gidiyoruz. İstediğiniz içerikleri yazabilirsiniz ama mesela para harcamalı şeyler olmasın. Ben öyle bir kanal değilim. Ben böyle oyun videosu çeken bir kanalım. Hop. Hop. Bu beni zorlayacak. Tamam. Bu arada bitmiş olabilir görev. Fang'in de ikinci yıldız gücü çıkarsa bu bayağı bir mutlu olurum. on dokuz sekiz. <laughs> Ulti elimden kaydı. Oh, beş düşman güzel. Ha. Bu arada şu kostümü almıştım. İmparatoriçe Bonnie kostümünü de almıştım. Bonnie'yi de kasacağım. İlla. Bonnie'yi de kasacağım. Bonnie tek hesaplaşmada yaparım diye düşünüyorum. Şuradan sayacağım dört tane yapacak. İki takım. Hadi be. Boşa gitti.
Tamam, kayıttayım. Bir anda kayıt durdu dedim de <laughs> durmamış. Kardeş sen Squeak oynuyorsun ama Squeak'in özelliklerini bilmiyorsun. Belki Minecraft'ta başlayabilirim. Minecraft Java'da böyle Hypixel falan oynayabilirim belki. Belki Survival çekebilirim. Öyle şeyler yapabilirim. Yok. Ben bu arada bir Bonnie alayım. Sprout'ta daha ya yok, Sprout'la oynayayım ya. Onunla da oynamam. Eğlenceli. Çarşamba günü size kupa kasma taktiği yayınlayabilirim ama taktik istiyorsanız bu video tam elli like istiyorum. elli like atmazsanız taktik videosu gelmez. Ama atarsanız gelir. Ya sen canlarını azaltsan iyi olacak. Sen abi şöyle iki düşman oldu. Dört yapmam gerekiyor. Kafasına şişe mi neden atıyorsun? Ya abicim şöyle bir şeyler. Efsane geldi. Ya kardeşim hangi efsane geldi?
Son bir düşman mı kaldı? Ha, iki tane kulüpten adam var. Onları da davet edebilirim. Suki bak, ben bir kişi öldüreceğim. Sen istediğin kadar öldür. Bu arada duvarın arkasından ben yıkıldım. Hadi be. Şurada da sıfır düşman oldu ya. Suki Fang'in canını azaltsaydım şu an ikinci göreve geçmiştim. Neyse. Baz geldi. Baz severiz. Ya. Baz. Gerçekten gıcık ediyorsun beni. Ya Lucas. Şu o iyi bile aldırtmadı. Hugo. Tamam. dört yüz jeton aldım. Hadi şimdi istediğin gibi oynayabilirsin. Hugo. Bak git benden. Fena olur. Bir de Baz geliyor üstüne ha. Baz'ın çekmesi gerekmiyor mu orada? Yani Baz'dan çok güzel bir ulti.
Oraya acaba yanıma ulti atsaydım buraya geçeriz. Bilir miydi? Hemen şuradan büyük kutumu açıyorum. Ve kalkan ayakkabı yıldız gücü çıktı Fang'in. Yıldız gücü. Fang'in yıldız güçlerini istiyorum. Tamamdır. Şimdi gelelim savaş kazanmamıza. Eşle yapmak istiyorum. Gelin siz bir yanıma. Şöyle bir tur gireyim ben de o sırada. Bu haritaya hiç bakmamıştım. Görev, görev değil neyse artık. Burada eş bayağı iyi karakter. Altı canla nasıl kurtuldum yani? Hiç beklemediğim şey. Bu da keşke düşman yok edim olsa. Maalesef. Savaş kazan görevim var. Bu turdan sonra videoyu bitiriyorum. Son turumuz. Umarım ben bitirmeden kendisi bitmez. Dakikaya baksaydım vallahi bu tura girmezdim. Bunun hızlıca ikinci bölümde çekeceğim yayınlayıp. Merak etmeyin. Time T geldi beş. Sonra yıldız gücün olsaydı o kadar söyledim ki. Time ki beş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay, görüşürüz.